Bilinçli Yaratma Sanatı. Kişisel gelişim konusunda yazmış olduğum ikinci kitabın ismi. Bilinçli yaratımın nasıl yapılabileceği, istek ve arzuların bilinçli olarak nasıl elde edebileceği anlatan bir kitap. Doğru ve güçlü soru sormanın, alternatif bakış açısına sahip olmanın pratiklerini içeriyor. Evrendeki her şeyin kaynağı bir yaratıcı vardır. Bilinçli yaratım, yaratıcının yaratım prensiplerini bilinçli olarak kullanarak kendi yaşamımızı şekillendirmektir. İstek ve arzularımızın yaratıcının evrende kurduğu yaratım modeli üzerinden fiziksel dünyada ortaya çıkmasını sağlamaktır. Bunu sağlayan şey ise zihnimizde sahip olduğumuz düşüncelerimizdir. İhtiyacımız olan şey, düşüncelerimizi istek ve arzularımıza ulaşmamıza imkan sağlayacak şekilde organize etmektir. Yaratım alanında düşüncelerimizi kolaylıkla organize etmede kullanacağınız birçok aracı bu kitap içerisinde bulabilirsiniz. Bu kitabı yazmaktaki temel hedefim, düşüncelerimizi istek ve arzularımıza ulaşmamıza imkan sağlayacak şekilde organize etmeyi kolaylaştırma amaçlıdır. Bireysel danışmanlıklarımda ve atölye çalışmalarında kişilerden istediklerine ulaşmalarına engel olan düşünce ve bakış açılarını değiştirmelerini istediğimde, kişilerin mevcut düşünce ve bakış açılarını yerine koyacak alternatif düşünce ve bakış açısı bulmakta zorlandıklarını gördüm. Örneğin parayla ilgili bir çalışmada katılımcıların çoğunun paraya sahip olan kişileri zalim, açgözlü ve güç sahibi kötü kişi olarak tanımladıkları için paraya sahip olmadıklarını reddetmelerini görmek ilginç olmuştu. Hem parayı istiyorlardı hem de paraya sahip olmayı reddediyorlardı. Çünkü kendilerine de o şekilde yargılanacağından korkuyorlardı. Neden paraya sahip olan kişilerle ilgili yanlış davranışta bulunanlara takılıyorsunuz? Yaşam içerisinde hem paraya sahip olup hem de iyi işler yapan insanlar var dedim. Neden onlar referans almıyorsunuz diye sorduğumda katılımcılardan biri şu cevap verdi. Etrafımızda referans alacağımız düzgün bir örnek yok ki. Farklı bir yaşam bilgisine sahip değillerdi. Doğal olarak da farklı bir seçim yapamıyorlardı. Bu nedenle kitabın içeriğini değişim ve dönüşüm sürecinde kişilerin ihtiyaç duyacakları alternatif düşünme ve bakış açısı oluşturma konusuna ayırdım. Güncel örneklerle bu konuda kaynak kitap olmasını amaçladım. Kitap dört bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm yaratım araçları bölümüdür. İstek ve arzularımızı bilinçli olarak elde etmenin basit yollarını anlatan bölümdür. Özellikle soru sorma aracının doğru şekilde ve etkili biçimde nasıl kullanabileceği detaylı bir şekilde anlatılmıştır. İkinci bölüm para farkındalığı bölümüdür. Para konusunda karşılaşılan belli başlı sorunlar ve onların üstesinden gelmenize yardımcı olacak alternatif bakış açıları içermektedir.
Üçüncü bölüm ise ilişkiler bölümüdür. İlişkiler konusunda karşılaşılan sorunları ve onların çözümlerini yaşamın dinamikleri üzerinde anlatan bölümdür. Dördüncü bölüm ise değişim ve dönüşüm araçları bölümüdür. Değişim ve dönüşüm yolculuğunda olan kişilere yardımcı olacak alternatif bakış açıları ve yolculuğu kolaylaştıracak araçlar içermektedir. Hedefim her durumda farklı bir seçeneğiniz olduğunuzu fark etmenizi sağlatmak ve değişim ve dönüşüm sürecinde alternatif düşünme ve bakış açısı oluşturma konusunda sizi donanımlı ve yetkin hale getirmektir. Unutmayın, bir şeyin imkansız olduğuna inanırsanız aklınız ve beyniniz bunun neden imkansız olduğunu size ispatlamak üzere çalışmaya başlar. Ama bir şeyi yapabileceğinize gerçekten inandığınızda, ona gerçekten inandığınızda aklınız yapmak üzere çözümler bulma konusunda size yardım etmek için çalışmaya başlar. Yaşamınıza katkı olmasını diliyorum. Keyifli okumalar dilerim. Satın almak için lütfen iletişime geçiniz.